Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Ben Ege ve Pokemon Fire'de devam ediyoruz. Buranın olayını çözdüm. Öncelikle buraya normalde hani bitirince gidebiliyorum. Yani şu anda gitmeyi biliyormuşum. Gitmeyeyim sonra desem eğer Pokemon Ligi bitirdikten sonra geçiyormuşum buraya ama şimdi geçtik ve dönüş yokmuş. Öncelikle hani burayı bitireceğiz, daha sonra işte şey yapacağız. Gideceğiz. Ne der ona? Pokemon Ligi'ne gideceğiz falan filan. Şimdi şöyle bir durum var ki böyle bir yere giriyorsunuz. Amber Spa diye. Burası bir spa merkezi. Buraya girince Pokemon'larınız yenileniyor ve bu adamdan da yeni bir HM alıyorsunuz. HM dediğim şey saldırı olayları şunlar ve Rock Smash alıyorsunuz. Eski oyunda olmayan Fire Red'de eklenen bir özellik bu. Tıpkı bu bölge gibi. Ve bu da şu kayaları kırmayı sağlıyor. Ben Dragonite'ı öğrettim. İşte bunları kırıyor. Kırınca bazen Geodude çıkıyor içinden. Ama hani sorun değil. Sonra da devam ediyorsun. Şimdi de Moltres yakalayacağız. Yani umarım. Buraları da ben savaşlarını hallettim. Ki videoda boş yere zaman kaybetmeyelim diye. Aa, boş yere saldırdım herife ya. Neyse. Run. Evet, Mount Amber'a geldik. Burası patlasa ne olurdu? Biliyor musun falan diyor. Kimse öğrenemiyormuş zaten. Bunu. Bu roketler bize saldırmıyor şu anda. İleride belki saldırırlarmış sanırsam. Öyle bir olay vardı. Dur, buraya girişmeyeceğim. Yani mecburen giriş yapmışım peki. Şöyle ilerleyelim. Hey sen! Bellsprout mu? Mega Horn. Yeni öğrendi bunu da. <laughs> Bir daha Mega Horn. Kat. Pokemon. Hacım Charizard ezik kaldı. Level 43 kaldı. Charizard'ı biraz geliştirelim. Flamethrower hemen ezsin bunu. No. Flamethrower. Bu da ezildi. Charizard'cığıma yakışmıyor bu kadar düşük olmak ya level konusunda. Burada ne çıkacak merak ettiğim için azıcık dolaşıyorum. Ponyta mı? Mega Horn. Kat.
651 XP kazandı. Evet. İşte bunu kırıyoruz. Bir dakika. Önce buraya gidelim. Execute var. Pokemon. Charizard. Flamethrower. No. Değiştirmeyeceğim. Flamethrower ve evet yine super effective. Charizard level 44 oldu. Slash öğrenmeye çalışıyor. Bir bakalım. Neye yararmış? 70'lik bir şey. Critical hit ratio'su yüksek. Steel Wing yerine o zaman bunu öğrenelim daha iyi olacak. Oraya bir girmeyeyim. Şuradan devam edeyim. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Bununla da kapışmak lazım. Hitmonchan. Of hadi be. Yes. Yes, değiştireceğim. Charizard, Flamethrower. Ice Punch mı? Canın sağ olsun. Haha. Bunu da kıralım. Yukarı çıkalım. Burada hiçbir şey yok mu? Boşuna mı geldik buraya? Neyse tamam. Şöyle bir gidelim. Ne bulduk? Dire Hit neymiş ya? Ha, sadece savaştayken işe yarayanlardan bir tanesi daha. Orası demek ki dönüş yolumuz orası. Haydi hayırlısı bakalım. Tamam, o zaman buradan giriyoruz. Şunları kıralım. Ne olur ne olmaz. Machop mu? Mega Horn. Dig yap. Bunlar işe yarıyor. Oo. Geodude. Mega Horn. Güzel oldu bu. Bir saniyenizi rica edeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi bag. Paralyze Heal. Nidoking'e uygulayalım. Daha sonra Super Potion'dan Nidoking'e uygulayalım. Super Potion'dan Nidoking'e bir daha uygulayalım ve devam. Bunları kırmayacağım artık, vazgeçtim. Mega Horn.
Level 46 oldu. Mount Amber'a biraz daha çıktık. Ha, o yukarı şeyine geldik, tamam. Acaba Moltres nerede? Herhalde en üstte falan olacaktır. Ultra Ball da bulduk bir tane daha ekstra. Güzel bir şey bu tabi. Ultra Ball candır. İttir abicim, ittir. Firestone. Ateş Pokemon'ları geliştirmeye yarıyor tabi bu. Ama yani bunlar benim bir işime yaramıyor. Zira yok bende öyle Pokemon. Şimdi burası biraz puzzle gibi. Bir save edeyim. Shift F1 ve Shift F2 ile save ediyorsunuz arkadaşlar. Visual Boy Advance emülatörünü kullanıyorsanız benim gibi. Yalnız tabii ben bunu önce oyunun sonlarında söyledim ama olsun. Yani daha önce en azından şeylerde söyledim. Yani yorumlarda falan yazıyorum. Yine sorulursa zaten yine yazıyor olacağım. Siz bu videoyu izlerken çok geç olacak. Ben çok uzaklarda olacağım. Neyse. Bag değil. Pokemon. Buna tabi ya da Articuno ile mi girişsem ya? Bak. Hoş olur ha. Articuno Moltres'e karşı. Epic Battle. Evet, önce bunu ittireceğiz. Yanlış şeyleri ittirirsek sıkıntı olabilir. Evet, şimdi Moltres'e gelirken ne yapmak lazım? Bir saniye bakacağım. Summary. Ataklar. Bu değil. Lapras. Ataklar. Bu hiç değil. <laughs> Yol Dragonite ataklar. Tabi dandik saldırı silince bir şey kalmadı. A, X, X, X. Burada da bir şey kalmış. Neyse, o zaman bununla girişelim. Haydi bakalım. Hayırlısı. Ice Beam. Bir daha Ice Beam. Sonra Bag, artık geliyoruz bag'imize. Sıradan Great Ball'la başlıyoruz. Birkaç kere atıyorsunuz böyle, defalarca atıyorsunuz yani. Eninde sonunda yakalanacak sanırım. Benim anladığım o yani. Evet. Charizard koyalım karşısına.
Great Ball. Belki canını tam denk getirememişimdir. Hani yeterince iyi bozamamışımdır. Ultra Ball'lara geçiyorum artık. Speed'i de yükseldi ya. Canı biraz daha az olsa daha güzel olacaktı ama. Of, bunu yakalamak çok zor işte. Yani keşke bu kadar zor olmasa ama. Heh. Çok güzel oldu be. Şimdi daha rahat yakalayabilirim. Hadi abicim, ne haldesin ya. Hadi ya. Sırf Paralyze yapan bir saldırı mı olsaydı keşke. Ah be, neredeyse geliyordu. Hadi be abicim, hadi be abicim. Hayır. Aman gitti ya, artık alamayız. Öf, niye boşu boşuna öldürdüysem. Evet. Bir load ediyorum. Load şöyle. Evet. Bu zor olacak biraz. Birkaç kere deneyeceğim. Olmazsa hani bırakacağım videoyu. Sonra yakaladıktan sonra diğer videoda zaten devam ederiz. Pokemon seçeceğiz. Bir bakalım Jolteon burada Secret Power kullanınca ne olacak? Hani belki bir işe yarar diye düşündüm ama. Evet, neyse. Bag. Great Ball'la başlayalım yine. 6 tane Great Ball attıktan sonra Lapras'ın canı çok. Ultra Ball'a geçiş yapacağım 6 tane Great Ball attıktan sonra. Evet, Ultra'ya geçiş yaptık. Hadi be abicim be. Ya.
Oh. Ah. Neredeyse geliyordu ya. Hadi be abicim, hadi be abicim. Of. Yes. Vur işte. Son bir kez daha deniyorum. Olmazsa dediğim gibi videoyu bırakacağım ve yakaladıktan sonra devam ettireceğim. Yani devam ettireceğim derken tabi sonraki videoda diğer adada bir şeyler yapacakmışız. Onları okuyacağım, ne yapacağımızı hızlı hızlı ilerleyebilmek için. Ve daha sonra da bir şeylere bakacağız. Lapras, Ice Beam at abicim. Surf at. Great Ball'la başlayalım. Yes tabii ki. Dragonite gitsin. Great Ball. Great Ball. Great Ball. Ya böyle durumlar için işte bir tane paralize edecek ya da atıyorum hani uyutacak falan saldırı lazım. Tabii bende yok böyle saldırılar. O da benim hatam. Yani zor Pokemon yakalama kısmına geleceğimi hiç akıl edemedim. O yüzden de nasılsa pek Pokemon yakalamayacağım diye düşünerekten kasmadım ve bu bir hataydı. Yani bu hatayı da defalarca aynı savaşları oynayarak çekeceğim gibi <laughs> gözüküyor. Hadi arkadaşım öl ya, öl. Ama niye? Nidoking çıksın karşısına. Ultra Ball'umuzu atalım. Ah, olmadı. Artık Great Ball zaten yakalanmaz da. Ben yine bir şansımı deneyeyim. Deniyorum, deniyorum. <laughs> Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Yani gerçekten can sıkıcı bir durum. Ve kalmamış. Evet. O zaman at şunu Jolteon'cum. Atamadan öldü. Articuno yensin seni.
Evet, ben load edeceğim ve yakalayacağım o Pokemon'u elinde sonunda. İki tane ateş Pokemon olmuş olacak ama hani kullanmayabilirim tabi. Belki de Charizard'la devam ederim. Henüz karar vermiş değilim. Çünkü sonuçta hani Charizard ne kadar kalbime değerli olsa da Moltres de Legendary Pokemon yani. Onu da kullanabilirim, emin değilim ama kısaca şunu söylemek istiyorum ki bölüm bu arada bitti. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.